Merhaba, bugün Volvo Kompakt Ekskavatör ailesine dahil olmuş altı ton çalışma ağırlığına sahip E C altmış E hakkında kısa bir tanıtım yapacağım. Makinemizde dört silindirli, su soğutmalı, bin beş yüz devirde iki yüz yirmi Newton metre tork üretebilen altmış beygirlik iki nokta altı litrelik çevre dostu Volvo motoru bulunmaktadır. kırk üç kilonewton koparma gücüne sahip E C altmış E, üç metre bom, bir nokta altı metre arm, sıfır nokta küplük kova ile kullanıcıların hizmetine sunulmuştur. Fabrika montajlı, kırıcı hattı ve dozer bıçağı standart olarak bulunmaktadır. Makinemizde yüksek verimli iki adet değişken debili pompa bulunmaktadır.